Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size rolenti dalgalanmasının sebeplerini ve boğaz kelebeğinin temizliğini göstereceğim. Aracımız iki sıfır Renault Laguna. Boğaz kelebeği temizliği yapacağız ilk başta. O sırada da size anlatacağım sebeplerini. İlk önce hava filtre kazanını söküyoruz. Bir de şu arkada var dört tane. Bu rolenti dalgalanması arkadaşlar genelde e, bu boğaz kelebeğinin kirli olmasından, rolenti motorunun içinin kirli olmasından kaynaklanıyor. Tabi başka sebepler de olabilir. Hava filtremiz bu arada. O sebeplerden biri de işte boğaz kelebeğinden sonra burada contalar var. Contalar yıprandıysa oradan hava alır. Rolenti dalgalanması yapar. Emme manifoldu contasından rolenti dalgalan-, dalgalanması yapar. Yani contaların yeni olması lazım yapmamız için. Tabi bu her iki bakımda bir bu yani gaz kelebeği temizlenmesi lazım. Rolenti dalgalanması olmaması için. Şimdi devam edelim işimize. Sıra geldi gaz kelebeğin borusunu çıkarmaya. Arkadaşlar burada bir de şeyimiz var, sensör var. Hava ısısını ölçen bir sensör. Motora giren. Isıyı ölçüyor. Beyne gönderiyor verileri. Burada. Bu sensör de bozuk, bozuk ölçtüğü zaman, yanlış ölçtüğü zaman daha doğrusu, böyle rolenti dalgalanmalar olabiliyor.
Burada göstereyim hatta şöyle. Bakın görüyorsunuz. Hatta şunun üstü böyle yağ olur zamanla, kirlenir. Kurum bağlar yani. Yanlış veri ölçmesinin sebebiyet verir bu da. Bunu da temizleyeceğiz balata spreyiyle tabi. Balata spreyi yoksa e, tiner de olur. Alkol, alkolik şeyler de olur. Alkol de olur. Alkol içeren şeyler de. Temizleyeceğiz bunları da. Sıra geldi <clears throat> gaz telimize. Onu da sökeceğiz. İlk hatta rolanti motorumuzu sökelim. Öyle devam edelim. Bu rolanti motorlarını da orijinal almaya çalışın arkadaşlar. Bir sorun çıkardı mı? Çıkma temiz olsun. Yan sanayi olmasın. Çünkü ayar tutmuyor hiçbir zaman. Bu rolanti motorun içini de temizleyeceğiz. Sökelim bakalım içi nasıl çıkacak. Daha on bin kilometre olmadı aslında ama ben hem göstereyim hem bilgi amaçlı paylaşıyorum bunu. Göreceğiz bakalım ne kadar kirlenmiş içi. İçini komple göstereceğim, böyle dağıtacağım içini. Ne var ne yok göreceğiz bakalım. Bunlarda da conta var. Bakın o conta da iyi olması lazım. Oradan da hava alırsa yine rolanti dalgalanmasına sebebiyet verir. Çekelim şöyle. İçi böyle. Contası da burada. Sakın kaybetmeyin bunları. Lastiğini söküyoruz şimdi. Hı. Burada braketi var onu tutan. Bunları da söküyoruz. Rahat rahat çalışırız artık üstünde.
Bunu da alalım. Rolenti motoruna giden boruyu. Böyle arkadan çıkartacağım onu. Tırnaklarından kurtarıp çıkarıyoruz. Evet, o da çıktı. Gaz telimiz. Şimdi <clears throat> şöyle yakından göstereyim size. Bakın birazcık siyahlık yapmış arkası, gördüğünüz gibi. Arka kısmı. Ön kısmında bir şey yok tabii. Ben bayağı ol, çok olmadı temizleyeli de. Ondan böyle. Normalde buralarda böyle siyah olur, yağ olur hatta buralarda biraz. Öyle diyeyim size. Gördüğünüz gibi böyle. İç kısmı ama yağlı gördüğünüz gibi. O da şeyden kaynaklı. Buradaki karter havalandırma sisteminden kaynaklı. O buradan geliyor zaten direkt hemen manifolduna şey yapıyor. Kirleniyor yani, yapacak bir şey yok. Euro emisyonlar standardı gereği, Euro emisyon standardı gereği daha doğrusu. Zamanında yapılmış bir şey. Önemli parça. Bunu tıkamamak lazım. <clears throat> Şimdi devam edelim. Gaz kelebeğini sökmeden önce şu karter havalandırma sistemini sökelim. Borusunu alalım. Hmm, evet bakın. Biraz yağlı hatta demiştim size. Bakın nasıl yağlı içi falan. Gördüğünüz gibi. Bakın ıslak buralar yağlı. Bunu da temizleriz hazır çıkmışken. <clears throat> Şimdi sökelim bakalım. Ha, ilk şunu da atlamadan onu da göster. Gaz potansiyometresi var arkadaşlar burada. Tam burada gaz kelebeğine, gaz kelebeğinin yanında. İşte burada ne kadar gaza basarsanız böyle açıldı mı içindeki potansiyometre de dönerek ona göre bir direnç oluşturarak beyne sinyal gönderiyor. Ona göre enjektörler açılıyor. Daha fazla açılıyor. Ne kadar çok fazla basarsanız gaza o kadar çok enjektörler açılır. Onu sökeceğiz ilk şuradan. Tırnağı var.
Geldi. Bu potansiyometre arkadaşlar kalibrasyon isteyen bir parça. Bunu gaz kelebeğinden sökmeyin. Sadece üstündeyken gaz kelebeğini temizleyin, takın yerine. Şimdi gaz kelebeğini sökebiliriz artık. Her şey meydana çıktı. Şimdi vidalarını söktük arkadaşlar. Arkasında bir plaka var, onu alıyoruz. Bakın bunda bile conta var arka kısmında. Görüyorsunuzdur. Bunları düşürmeyin, kaybetmeyin. Bunsuz takmayın hiç. Yine rolenti dalgalanması olur. Başka bir sebep o da. Bakın üstünde de bir tane var. Şimdi ben onu çıkartınca size gösteririm. İlk şu altındaki su boru girişlerini çıkartmamız lazım. Arkadaşlar söktük. Gaz kelebeği burada. Potansiyometreyi sökmüyorsunuz. Unutmayın. Bu potansiyometrede sıkıntı oldu mu işte gaza basarsınız, gazdan ayağınızı çekersiniz. Kelebek kapanır ama araba bu takılı kaldığı için yakıt göndermeye devam eder. Devir yükselir. Bunda sorun oldu mu öyle problemler yaratır. Bu gaz kelebi, gaz kelebeklerinde de sorunlar olabiliyor. Yani ufacık böyle köşelerinde dökülmeler falan olabiliyor bazılarında. Nasıl oluyorsa öyle olabiliyor yani. O zaman da rolenti yüksek çalışıyor. Onu değiştirmeniz gerek. Şu an temizleyeceğiz. Bu tarafı böyle. İç tarafı gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kirli yani. Bu tarafları temizleyeceğiz. Hadi yapalım bakalım. İlk olarak arkadaşlar borumuzu temizleyeceğiz. Bunun içi de biraz yağlı. Onları bir bal spreyle temizleyeceğiz. Özellikle hava sensörünü temizleyeceğiz. Şurada. Borunun içini de temizleyelim.
Şimdi uçacak zaten. Sonra gaz kelebeğine sıra geldi. Gaz kelebeğinde onu da tinerle temizleyelim. İlla bal sprey olacak diye bir şey yok. Şöyle fırçamızı alalım. Şöyle hafif açık tutacaksınız ve yıkayacaksınız. Zaten akmıyor arkadan. <laughs> Şöyle. Ne kadar çok kir olduğunu göreceksiniz zaten. Arkayı da temizleyeceğiz arkadan da. Özellikle zaten bu tarafı berbat. Zaten şöyle yakından göstereyim size. Hatta şöyle yakınlaştırayım. Bakın içinde birikti yani su. Simsiyah su birikti. Böyle böyle temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gaz kelebeğini de temizledik. Artık çok iyi durumda. Tertemiz. Şöyle göstereyim içine. Şimdi sıra geldi. Sadece rolanti motoru kaldı. Onu da temizleyeceğiz. İlk şu deliklerden bir bal spreyiyle bir sıkalım, temizleyelim. Buralarda vidalar var. Hiç korkmayın, açabilirsiniz buralardan. Daha iyi göreceksiniz şimdi. Açayım ben hatta.
Nasıl olay bu? Şöyle göstereyim hatta. Bakın içindeki mil içine girip çıkıyor. Buradaki solenoid valve, solenoid valve var. Ona bas ittirdim, burası içeri giriyor böyle. İşte rolantiyi ayarlıyor öyle. Girişi açıyor, direkt içeri giriyor. Hava giriyor yani. Buradan da sıkın, içine temizlensin iyice. Arkadaşlar şimdi birleştiriyoruz tekrar. <clears throat> Güzelce sıkın. Tamamdır. Güzelce sıktık. Şimdi sıra geldi montaj aşamasına. Tekrar geri takacağız hepsini. Temizlik işlemi bu kadardır. Başka yoktur. Şimdi takalım. Evet arkadaşlar, gaz kelebeğini yerine taktık. Telini de taktık. Teli şimdi buraya sabitleyeceğiz. Vidaları var burada iki tane. otuz torx vidalar. Onları da sıkalım yerlerine. Bir tane daha var. Onu da takalım. En sonunda bir detay vereceğim arkadaşlar şu tel ile ilgili. Şunları bir takalım. Şurayı bir toplayalım. Rolanti motorunu falan takalım. Ondan sonra detayı söyleyeceğim size. Çünkü en son ayarlayacağız onu. Yani çoğu kişinin aracı hatta yanlıştır yani ayarı. Onu da göstereceğim. Şimdi karter havalandırma borumuzu takalım.
Hı. Bu da tamam. Rolenti motorumuzu takalım. Contasını elbette ki unutmamamız lazım. Ters takma olasılığımız yok zaten bunu. Farklı çünkü. <clears throat> Şimdi arkadaşlar soketleri takıyoruz. Gaz potansiyometremizin soketini ilk takalım. <clears throat> Rolenti motorumuz da tamam. Şimdi gaz kelebeğinin boğaz hortumunu takalım. Arkadaşlar karter havalandırma borusunu şuradan geçirmeyi unuttum. Yerine takıyorum yine tekrardan. Sonra gaz kelebeğinin girişi var. Şöyle kapatıyoruz. Hava sıcaklık sensörümüzü de şu altta, şimdi onu da takalım. Bu da çıksın aradan. Hı. O da tamam. Şimdi bu üstteki kelepçeleri sıkacağız. Bunları da iyi sıkın arkadaşlar.
Rolenti motoruna giden borumuzu da takıyoruz. Hava filtremizi koyalım. Çünkü kapatacağız artık. Hı. Her şey cillop gibi oldu. Bir bu kaldı, bu kelepçemiz kaldı. Onu da sıktık mı? O gaz telini şuradaki ayarını göstereceğim size. Şöyle sıkalım. Buradaki filtre kazanın şeylerini takıyoruz. Sekmanlarını. Bir de en altta var dördüncü. Tamamdır. Şöyle bir kontrol edelim. Rolenti motorumuzun soket takılı, potansiyometrenin takılı, hava sıcaklık ölçerin de takılı. Ama hepsi takılı vaziyette artık. Şimdi size o ince detayı gösterebilirim. Bakın arkadaşlar şurada şöyle göstereyim. Bir dakika. Şöyle netlesin. Bakın burada bir tane ben kelepçe attım. Bunun bir sebebi var atmamın. Burada bir tane gördüğünüz gibi şey var. Sekman gibi bir şey var. Aslında bunda gaz telinin şeyini ayarlıyorsunuz. Bunu ileri geri çekerek açıklığını ayarlıyorsunuz. Şimdi gaza şu an boştayken gaz telini gaza basınca bu sekman böyle geriye geliyor bir iki diş. O zaman gaz kelebeği açılmıyor. Ya da açılsa ya açılsa bile yüzde yetmiş beş yüzde seksen açılıyor. Tam bir güç alamazsınız yani. Onu öyle bir ayarlayın ki tam dipte tam açık şekilde ayarlayın. Yani buradan tık diye ses gelsin, tam dibe basınca gaz pedalında buradan tık diye ses gelsin yani. Ondan sonra bu kelepçeyi de oraya sıkın ki o şuradaki sekman geri gelmesin. Anladınız mı? Bunu yaptığınız mı farkı anlayacaksınız zaten.
Arabanızın daha ne kadar seri gidebildiğini görmüş olacaksınız. İşlem bu kadar işte şimdilik. Çalıştıracağız. Göreceğiz bakalım. Ve şimdi deniyoruz bakalım arkadaşlar. Gayet iyi. Sorunsuz. Kayışı da değiştirmem lazım ama çok güzel. Hiç dalgalanma falan yok. Olması gerektiği yere geliyor. Biraz daha ısındım böyle sekiz yüzlere falan inmesi lazım. Arkadaşlar bu kadar işlem. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.